Merhaba arkadaşlar, Hatice Ablanın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle kıvrılan yollar örneğini göstermek istedim. Gayet de güzel bir örnek. Altı lastik olarak cilveli yaptım kenarına. beş örnek üzerinden. Örneğimizin ilmek sayıları beş ilmek, beş ilmek, iki ilmek ters. Kenarlarında ben on sekiz ilmek şişime attım. Dilerseniz hemen yapımına beraber başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmeği soldan sağa bitiriyoruz. Bir ilmek düz, bir doladık, iki ilmek düz. Lastikten sonra ilk sıramız iki ilmek ters, iki ilmeği soldan sağa bitirdik. Düz olarak bir ilmek düz, bir doladık, iki ilmek düz, iki ilmek ters kenar ilmeğimiz. Arkada ilmekleri gördüğümüz gibi yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki ilmek düz. Arkada ikinci sıradayız. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. iki ilmek düz, beş ilmek ters. Arka yüzde bu sayılar sabit. iki düz, beş ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Üçüncü sırada ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmeği soldan sağa bitiriyoruz. Düz olarak bir ilmek düz, bir doladık, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Pardon, ikinci örnek için iki ilmeği soldan sağa bitiriyoruz. Bir ilmek düz, bir doladık, iki ilmek düz, iki ilmek ters. Arka yüzde dördüncü sıradayız. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki düz, beş ilmek ters, iki düz, beş ilmek ters örüyoruz.
Evet, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmeği soldan sağa düz olarak bitiriyoruz. Bir ilmek düz, bir doladık. iki ilmek düz. iki ilmek ters. iki ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Bir ilmek düz, bir doladık, iki ilmek düz, iki ilmek ters. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi yapıyoruz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmeği soldan sağa bitiriyoruz düz olarak. Bir ilmek düz, bir doladık, iki ilmek düz. Arkadaşlar dördüncü deliği yapıyoruz. Dördüncü delikten sonra değiştirme yapacağız. iki ilmek ters ikinci örnek için iki ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Bir ilmek düz, bir doladık. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, beş ters, iki düz, beş ters olarak. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi ilk dört delik oluyor. Daha sonra beş delik. Evet, bizim de dört deliğimiz oldu. Şimdi değiştirme yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmek düz. Bir doladık. Bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola bitirdik. iki ilmek ters. İkinci örnek için iki ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük. Sağdan sola iki ilmeği düz olarak bitirdik. iki ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, beş ters olarak. Evet, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola düz olarak bitirdik. iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola düz olarak bitirdik. iki ilmek ters, kenar ilmeğimiz.
Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz beş ters olarak. Evet, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola düz olarak bitirdik. bir, iki, üç, dördüncü deliğimiz beş olacak. Değiştirmek için iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola düz olarak bitirdik. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, yollarımız kıvrılmaya başladı. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir doladık, bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola düz olarak bitirdik. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci deliği yaptık. Bu kıvrım bitti. Daha sonraki sıramızda tekrar ilk başladığımız sıradan devam ediyoruz. iki ilmek ters. İkinci örnek için iki ilmek düz. Bir doladık, bir düz ördük. iki ilmeği sağdan sola düz olarak bitirdik. iki ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzdeyiz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, iki düz, beş ilmek ters. Evet, ön sıradayız. Son sıramız ön yüzdeyiz. bir, iki, üç, dört, beş. beş delikten sonra değiştirme yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. iki ilmek ters. iki ilmeği ilk sıramızda yaptığımız gibi soldan sağa bitirdik. Bir düz ördük, bir doladık. iki ilmek düz. iki ilmek ters. İkinci örneğimiz için iki ilmeği soldan sağa düz olarak bitirdik. Bir ilmek düz, bir doladık. iki ilmek düz. iki ilmek ters, kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, beş oldu. Burası da beş olduğu zaman hep beş beşten sonra değiştirmeler yapılıyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Abone olmaya, beni takip etmeyi, takipte kalıp beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.